Harley'den korkuyorum ya. Ne geri çekileceğim lan? Ne geri çekileceğim lan? Clint gel bakayım buraya Clint. Clint. Manyak geldi. Güzel. Çok güzel abi. Oynuyorum ben Moskov'u. Herkese merhaba dostlar, ben FexyV. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün Moskov oynuyorum. Karşı pikler böyle. Karşı pikler sıkıntı bu arada. Yani ne olacağı belli olmaz. Herkes burada mı? Ne oluyor lan? Ne bu tantana kardeşim ya? Şöyle bir şey yapsak. Bu öldü. Ölmedi. Allah kahretsin. Buradan kim ölecek acaba? Hep bizden öldü. <laughs> Giden hep bizden arkadaş. Böyle olmaz ki. Şöyle Clint öldü. Öldün öldü Clint. Güzel, Clint öldü. Kalitede olsaydı çok güzel olur aslında ama Kalite ölmedi. Bakayım bir dakika. Clint'in ölmesi mükemmel oldu bu arada arkadaşlar. Clint zaten bir kill almış. Lan görmedim. Allah. Hatta dayak istiyorsun sen ha. Vallahi diyorum seni sopalarım. Önüme geç. Tamam güzel. Canım azalmadı. <laughs> Yok aldım. Ya kral beni bir sal ya. Karina. Karina gel. Karina. Gel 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 gel. Çok güzel. Takım çok iyi gibi hissediyorum. Harbi takım mükemmel. Bizim takım mükemmel be. Harbi diyorum çok iyisiniz takım. İlk defa güzel bir takıma denk geldim gerçekten. Dostlar bu arada videoyu beğenirseniz abone olup like atmayı unutmayın. Şimdiden yapan herkese çok teşekkürler. Kanal güzel gidiyor. Mutluyum. Pes etmeye ne alaka pes etmeye? Pes etmek yok. Devam bu yolda. Umarım beni desteklersiniz. <laughs> Dostlar bu arada her gece TikTok'ta yayınlar açıyorum. Gelmek ister, isterseniz FexyV unutmayın. Ben size diyeyim yani mükemmel yayınlar yapıyorum. Eğlenceli takılıyoruz agalarla. Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun lan manyak? Sal bana kanka, niye salmıyorsun, gözünü seveyim. Öldüm bu arada Clint. Clint sen öldün bu arada kanka. Ha, çok güzel. Atlas sattı bu arada, çok fena sattı hem de. Gelmedi. Atlas niye öyle bir şey yaptı hala anlamadım. Şunu şöyle bir tutturalım bakalım, belki Halil'i tuttururuz. Kimi tuttu? Yok be. Gitmeyeceğim. Buradan gold alayım. Öldüm bu arada. Atlas geldi. Öldüm. Ah be, Clint tutsaydım keşke.
Düşman katledildi.
Güzel takım güzel. Şuradan biraz parlaklık açabilir miyim? Oh be. Gözüm gönlüm açıldı arkadaşlar ya. <laughs> Harley nerede? Harley X P'de. Harley orman çıkıyor. Harley orman. Hmm. Alırız bu oyunu bu arada dostlar.
Saldır!
Yine bizim karna geldi. Karna güzel oynuyorsun dostum. Helal olsun.
Karanlıkta kalmış tarihimizi
Yeni sezonda rank kasıyoruz dostlar. İnşallah erkenden çıkarım şu misliye de kanserlerden kurtulurum. Erkenden misliye çıkarsam ondan sonrasında sıkıntı olmaz. Bizim karnı oynuyor yine. Karnı şeyi kesti. Ah. Uzak kaldım. Çok uzak kaldım. Karnına girecek misin? Karnına çok tehlikeli oynuyor. Şaşırıyorum. Karnına ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Alo, alo. Ne yapıyorsun sen? Bir de öyle şakalar yapma karınacığım. Yani. Tak. Bana bir can bassana. Güzel. Atlas git be. Atlas git be. Aynen, aynen. Aynen, aynen. Aynen. Ama diğerleri gelecek. Diğerleri gelecek. Diğerleri gelecek. Beni bir sal Atlas. Kim geldi? Kate geldi. Kate beni görmedi mi burada? Allah Allah. Öldük. Geçmiş olsun. Beni bir salmadı ki Atlas iti beni bir salmadı ya. Gerçekten it oldu it beni salmadı.
Tekrar beraberim.
Bekle Atlas'cığım. Senin de zamanın gelecek Atlas. Bekle. Az bir gold kaldı. Ondan sonrası tamam. Oh, bununla çıktım. Clint kuleyi açacak mı? Açar. Açar bu arada. Çok rahat. Clint şunu tutar mısın kanka? Tuttun mu? Tuttun. Güzel tuttun. Bir daha tut bakayım. Şunu da tut. Heh, çok güzel. Şimdi bu kuleyi ben açarım. Mükemmel olur.
Buraya kadar.
Oğlum takım bu arada harbiden çok iyi. Takım harbiden çok iyi. Helal olsun ya. Oynuyorlar bu oyunu. Lan nazar değdirdik. Vallahi nazar değdirdik.
Kana susamış.
Seri seriden seriden bu kuleyi alır mıyım acaba? Alamam. Zor. Clint geldi. Clint sen öyle duvarda doğru gidersin. Ah be, vuramadım duvara. Dedim net duvara vururum dedim de olmadı. <laughs> Oo, X-Borg geldi. X-Borg geldiyse ben kaçar kanka. Gelemezsin X-Borg. Ya oğlum hepsi burada kanka. Bana bir destek. Oo, üç kişiler.
İntikam vakti geldiğinde onların onurlandıracağım.
dört oldular. Lan sakin.
Hmm.
Karanlık geliyor.
Tak. Giremiyorum içeri. Öldüm. Öldüm. Geri zekalılık yaptım yine ya. Of of, Q'yu en azından atsaydım. Şeyi keserdim. Clint'i keserdim. Hata yaptım. Bir an gaza geldim. üç üç attı şey hatta. Kaliteye buff falan mı geldi yoksa adam mı iyi acaba? Bilmiyorum artık. Güzel. Clint öldü. Kule açamadı.
Zerre eksilmedi.
Alpa şu mid'e baksan keşke Alpa. Yani kanka bir tık rahatsız gibisin Alpa.
Kuleniz yıkıldı.
Yani mid'e bakman lazım artık.
Karanlıkta kalmış
Sen bir geri çık kankam sen.
Yüzüne
Yani oradan bir çık istersen. Bura benim çünkü. Sen bir buradan kaybol. Birazcık Clint'i düşürüp geleceğim inşallah. Clint neredesin kankam? Clint. Bana Clint gösterin Clint. Aha burada. Yok burada değilmiş. Eyvallah eyvallah eyvallah. Ah canım acıdı, o nasıl vuruş?
Kendi yıkımına şahit ol.
Kaçtı o ya. Onu halledersin deyip. Lan. Lan. Aman diyeyim aman diyeyim. Clint güzel vurdu bizimkine. Allah diyorum Clint. Ya ne yapıyorsun sen ya? Hani şu lavaliye bakar mısın ya? Gel buraya gel. Gel sen de gel gel. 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 Gelin oğlum gelin oğlum gelin oğlum. Gelin lan buraya. Gel oğlum gel. Çok pis gaza geldim şu an. Kim geldi o? Clint mi? Gel bakayım gel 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 gel. Gel aslan parçası gel sen de gel. Gelin lan. Kim geldi hatta? Tamam yavaştan bir <laughs> bir kaçalım sanki biz de kaçsak iyi olacak gibi. Yapma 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 yapma. Ver bunu da bana. Çok güzel. on numara beş yıldız. Kanka hatta bana geliyor bir bir destek be. Gir arkadan karına. Ne? Oğlum beni nasıl tuttu bu adam? Kanka imkanı yok. İmkanı yok anasını satayım. Ben şuradaydım. Adam buraya ulti attı. Beni tuttu ya. Atlası yazar bu. Harbiden Atlas'ı yazar. Allah Allah. Lord'a mı girdiler? Hata yaptılar. Lord'a niye girmedi bunlar? Hata bir. Bu Xbox çok kaşınıyor. Bu Xbox çok kaşınıyor ve kaşıdım ben şimdi. İzle. Atlas Allah aşkına gitti ya. Atlas kurban olayım git be. Atlas beni bir sal be. Ölmedim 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 ölmedim. Hala yaşıyorum. Yaşıyorum hala. Ama öleceğim. Ölmedim. Güzel.
Oğlum.
Düşman katledildi.
Ölün lan.
Takım arkadaşın katledildi.
Ölüyorum. Tamam çık çık çık, hiç risk atamam. Bekle. Şuradan bir tık can çeksem hemen şöyle. Güzel.
Düşman katledildi.
Kalite kaçar.
Buraya kadar.
Uğraşılmaz. Kalite geldi an kafasına vuracağım.
Toplan.
Ama gelmez gibi. Gelmedi kral ya.
Takımın lordu katletti.
Şöyle bir şey yapsam.
Geri çekil.
Güzel. Ya oynuyorum Moskova'ya. Harbiden oynuyorum Moskova. Hissediyorum oynayışımı.
Yıkıldı. Seri katil.
Hemen seriden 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 alalım bunları. Kuleyi de açarsa oy, yukarıdaki golda bak ya. Ben bir yukarı çıkarım orada hiç valla. O yukarıdaki golü gördüm. Şurada bakıyorum bir item vardı. Hayır hayır, kuleye gitme, kuleye gitme. Ne oldu lan bir anda? Olaylar karışmış. Al al, çok güzel. Mükemmel oldu. Şimdi bir de şuradakini alalım. Burayı da ittirdiğimizde tamam. Şöyle bir şey denesek nasıl olur? Kimse tutmadı. Kötü oldu.
Saldır!
Hemen kuleye alalım.
Bir kuleyi yıktın.
Halle'den korkuyorum ya.
Seri katil.
Ne geri çekileceğim lan? Ne geri çekileceğim lan? Clint gel bakayım buraya Clint. Clint.
Üçte üç.
Bir manyak geldi. Güzel. Çok güzel abi. Oynuyorum ben Moskov'u. Ben Moskov yapıyorum diyorum ya, Allah Allah. Hemen seriden bitirelim.
Saldır!
Ya ben Moskov yapıyorum arkadaşlar. Tak tak hemen tak tak. Dostlar izlediğiniz için çok teşekkürler. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Ben kaçıyorum. Allah'a emanet. Hemen de bir şeye bakalım. M V P miymişiz? M V P'yiz. Ben kaçtım. Allah'a emanet.